Evet. Etrafı gezdik gördüğünüz gibi. Sabrina biraz sıkılıyor ama şimdi burada mükemmel motorlar var, motorcular var. İnanamayacaksınız. Buraya motosiklet kulüplerinden turlar düzenliyorlar bu Füssen'e. Da viele Motorrad kommen, ich denke heute. Yani bugün acayip motor vardır burada. Bakın kamerayı çevireyim şimdi size. Acayip acayip motosikletler görüyoruz. Grup grup böyle. Ben 20 tane 30 tane böyle. Ben daha önceden gördüm biliyorum. Yazdı ama bugün de benim tahminime göre muhakkak muhakkak gelmiştir. Bakın. Bakın bakın. Parka geldik şimdi. Gördüğünüz gibi park bileti 6 euro. Müthiş kalabalık. Acayip, daha sabah şu anda. Ama otobüsler geliyor bakın. Sabrina gene günah işliyor, sigara içiyor. Biliyorsunuz sigara içmek de günah. Uzak Doğu'dan müthiş turistler gelmiş ya. O kadar çok. Geçen sene de gelmiştim ben buraya 2-3 kere. Bu Uzak Doğuluların, bu Almanya'nın burayı çok merak ediyorlar benim tahminime göre. Ama burası da gerçekten aşırı güzel bir yer. Şurada arka tarafta bir göl var. Adı ALPSEE. İnanılmaz bir göl, inanılmaz. Yani suyu cam, yani sudan bile yani berrak. O kadar güzel. Şimdi oraya bir karnımızı doyuracağız, yemek yiyeceğiz. Ondan sonra bu Alpsee'ye gideceğiz. Orada kanoya falan biniyorsunuz. Gerçekten çok turist var. Bakın yüzlerce yüzlerce otobüs geliyor buraya. Bugün okullardan tur yapmışlar benim tahminime göre. Hepsi genç. Yani 16, 17, 18 yaşında bakın. Japonya'dan, Çin'den böyle güzel güzel kızlar da var böyle. Ya bu Japonlar niye bağırarak konuşuyor arkadaş? Manyak mı nedir bunlar ya?
Hi.
Evet arkadaşlar bakın bu atlar at gibi yani kocaman. Bunlarla tur yapıyorlar kaleye, bunlarla çıkıyorlar. Atilla'lar geliyor şimdi, onları da alırız beraber yukarı çık. Şimdi arkadaşlar şimdi böyle bir alet var. Na 50 bu da diese. 5 Cent, 5.
Ah, 5 Cent.
Buraya bir euro koyuyorsunuz. Bir euroyu buraya koyuyorsunuz.
5 cent. Bir dakika ver bana. Bu 5 cent. Bunu da buraya koyuyorsunuz. Şuraya. Ondan sonra bunu buradan böyle üteliyorsunuz. Ondan sonra buradan böyle çeviriyorsunuz. Evet. Ondan sonra bir ağırlaşıyor böyle. Ondan sonra böyle. Evet. Buradan da o verdiğiniz 5 cent böyle oluyor. Hatıra oluyor. Artık bunu buradan şey yaparsınız. Şuradan delersiniz ya da şey yaparsınız. Ne onun adı? Şöyle kolye yapabilirsiniz. Küpe ne bileyim işte küpe yaparsınız.
Da. So.
Ya bu da böyle bir değişik anı işte size. Sizinle paylaştım. ATTİLA kardeşim de geldi gördüğünüz gibi. ALDONA da burada. ALDONA selam millete.
Selam millet.
Evet, şimdi bu buluşmamızda bakalım sizi nerelere gezdireceğim.
Lies mal. Na, ich glaube nicht, weiß ich nicht. Steht nichts deswegen.
Evet, hatıra paralarımızı da aldık. 5 senti bu hale getiriyor. Güzel bir sistem. Ya işte Imbiss yiyeceğiz ya şurada. Ayaküstü. Evet, şimdi bir alet daha bulduk. Bakın şurada da böyle. Şuraya 2 1 euro.
Also entweder zwei einzelne oder einen 2 Euro.
İki tane 1 euro ya da bir tane 2 euro koyuyormuşuk buraya. Kapatıyoruz. Kapattıktan sonra şuraya tuşa basıyoruz. Buradan bir tane normal hatıra parası geliyor. Şurada yukarıda bir saray var. Bir de arkada bir saray var. Bakın burada taksi var böyle. Yukarı çıkıyor. Bunlar at. Ama at da gerçekten at yani. İşte gördüğünüz gibi buradan yürüyerek şuradan arkadan öyle saraya gidiyor. O saraya gidiyor. Şimdi biraz sonra drone ile müthiş bir uçuş gerçekleştireceğim size. Şu gördüğünüz ALPSEE. Ben böyle bir göl görmedim. Müthiş bir göl. Gerçi Almanya'daki göllerin hepsi güzel ama bunun bambaşka bir güzelliği var. İnanılmayacak kadar güzel. Yani böyle bir su yok. Ağaçlar yavaş yavaş çiçeklenmeye başladı. Doğa canlanıyor.
Şimdi siz de göreceksiniz. Uçurduğum zaman drone'yi, şuranın güzelliğini. Evet, bir tane daha droneci buldum kendime. Aynı.
Von diesen Felsen sind auf der Becken runtergesprungen.
O da tahminime göre DJI Mavic Pro uçuruyor.
Ja, Gott.
Ya.
Ich habe schon beim Zuschauen so, okay.
Evet, motorla gelmiş. Onun metal kasası var.
Ja, ich habe gesehen,
Şurada banklar var ileride.
auf der Mappe, 15 Kilometer oder 15 Minuten.
Der Forggensee, oder?
Genau, ja.
Forggensee. Das ist da, wo Dingens aus.
Şurada kano kiralanıyor. Atilla da burada kanoya binek mi lan?
Und der Bannwaldsee. Die sind da alle.
Binelim.
He, ama önce bir şey uçuralım drone'yi.
Tamam abi.
Şu video işini halledeyim. Güneş çok güzel şu anda. Bulut yok. Işık çok güzel.
Suyla ilgili her türlü şeye varım.
He? <laughs>
Ama zannedersem soğuktur buranın suyu.
Müthiş soğuk. Müthiş.
Alplerden geldiği için.
Abi müthiş soğuk. Ben böyle bir soğuk su görmedim hayatımda.
Ama temiz işte.
Temiz abi, temiz ya. Derin, içi yemyeşil.
Ya bizim Türkiye'de olsa burası her taraf çöp olur.
Evet, gördüğünüz gibi şimdi zırlattırıyoruz. Hadi el sallayın. Foto.
Yani şu anda gördüğünüz gibi burası mükemmel.
Alles weg.
Yani su son nokta temizlikte. Gördüğünüz gibi cam gibi. Buranın suyu çok soğuk. Alp dağlarından gelen şu erimiş karların suyu bu. Buranın zaten adı ALPSEE. Müthiş bir soğukluk. Yani o kadar soğuk. Ama adamlar temiz.
Ya temiz de işte yani.
Ya temiz abi yani şimdi. Birbirimizi kandırmayalım yani. Birbirimizi kandırmayalım.
Ya tamam, çoğu bizim Türkiye'deki Türklerden daha temiz insanlar.
Temiz abi, baksana ya.
Orası ayrı.
Ne çöpleri var ne bokları var. Şurada şu ördekler mördekler düşünsene Türkiye'de olsa. Keserler yerler.
Abi
Bakalım saati ne kadarmış. 4 kişi. Bakın arkadaşlar şurada da fiyatlar var.
bir şey değil ya.
4 kişi 30 dakikası 5.50. A 2 4, 3 kişi 4.50, 5 kişi 30 dakikası 6 euro.
Bir saat, bir saat.
Yani bir saat binsek 11 euro vereceğiz. Burası da bot kiralama yeri. Biz de Sabrina ile böyle. Şimdi drone'yi şeyden uçurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şu botun arka tarafından kaldıracağım onu. Her şey.
Wir nehmen eine Stunde, Murat.
He?
Eine Stunde.
Eine Stunde ist besser. Eine halbe Stunde wenig.
Ja, halbe Stunde gibt es schon zu wenig, ja. Dass wir, bis wir draußen sind, deine Drohne.
Warum lachst du denn? Bakın buraya çocuk arabalarını bırakmışlar. Gördüğünüz gibi kızlar şimdi bir saat boyunca pedal basacak.
Jetzt müssen wir. Warte.
Biz de burada yapacağız. <laughs> İyi anlamıyorlar değil mi?
Biralar.
<laughs> Oo, Schatz, diese ist besser.
Das ist gut für Sport.
Hadi pedal pedal.
Ich weiß schon, warum wir nach vorne müssen. Weil wir dick sind, gell? Und jetzt
Ya.
Bitte andere Seite.
nach vorne.
Ha.
Gell, Pupelle?
Ja. Schneller bitte.
<laughs> Şimdi drone'mizi çıkaracağız.
Das ist anstrengend.
Burada müthiş müthiş bir doğa eşliğinde drone uçuracağız.
Und du machst eine Riesenkurve. Na du.
Yani artık bunun daha ötesi var mı yani? Evet, drone'mizi açtık.
Ich muss noch gar nicht auf die Uhr schauen. 1 Uhr Viertel. Also 1 Uhr 5.
Yeho! Hadi el sallayın. El salla.
Ihr sollt doch winken.